Herkese merhaba kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün H&M'e geldim. Aslında bayağıdır gelip gidiyorum ama ilk defa bugün geldiğimde daha çok beğendim. Çünkü tam olarak sezon açılmış. Bayağı böyle hem sonbahar hem de kış parçaları gelmiş. Ben de mümkün olduğunca yine her şeyi deneyerek sizinle paylaşacağım. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bu da bugün ben şıkır şıkır aynalık kenarına geldim ve mango küpelerim öyle bir eşleştirdim size bir kürk göstereceğim. Bu geçen sene de gelmişti aslında. Ben bu kadar parlak olduğu için çok beğenmemiştim. Ama rengi o kadar güzel ki tam bir <laughs> not by stili. Eğer böyle kürkleri seviyorsanız bir H&M'e bakın derim. Üstümdeki small beden yakasız bir parça. İçindekiler siyah olduğu için çok belli olmayabilir ama valla boyu falan gayet güzel. Dediğim gibi ben sadece kürkün bu kadar parlak yansımalı oluşunu çok beğenmiyorum o kadar. E, fiyatı 3800. Bu kova süre çantasını beğendim. Tokasını, rengini çok beğendim. Suni süre tabi. Ama çok acımlı ve çok güzel bence. Uygun fiyatta alınabilir. Fiyatına da bakmadım ne kadar uygun onu bilmiyoruz. Bakacağız şimdi. Bence gayet uygun. 1950 TL. Şöyle göstereyim. Bakın rengi falan o kadar güzel ki. Tabii ki kova olduğu için içi de acayip e, hacimli. Şöyle tokasını da yakından göstereyim. Ben beğendim. Evet, şimdi size suni süet bir trench coat göstereceğim. Genelde suni derileri severim. Hatta çokça da kullanırım açıkçası. Hani uzun ömürlü bir parça değil ama bazen beğendiğim tarzları alırım. Ama suni süetlerden uzak dururum. Çünkü daha soluk olur ve daha kötü gösterir yani e, kalitesiz olduğu çok belli olur ama mesela bunu çok beğendim genelde daha soluk olur dediğim gibi Mesela bu çok canlı bir kahve e, boyu bence ideal şu an altında etek olduğu için güzel durmuyor olabilir ama bence doğru kombinlendiğinde güzel bir trenç kod şeytim aşırı beğendim fake olmasına rağmen buna bakabilirsiniz bunu small giydim ama kolları uzun birazcık Bence bir tık daha bir bir beden daha büyük almak gerekir diye düşünüyorum dış giyimlerde ben genelde öyle yapıyorum. Trench kotun fiyatı 3.300 TL. Şöyle kodunu bırak. Bir de şöyle bir kürklü yelek gelmiş. Ee, aslında ben çok fazla böyle yelek sevmem. Ama bunun rengini falan o kadar beğendim ki bilmiyorum. Belki de aksesuarlarım da daha böyle havalı durduğu için mi bilmiyorum. Bunu bir beğendim. Rengi ve tüyünün kalitesi gayet güzel. Hatta bunu ses giydim. Diğerlerinde small giyince. <laughs> Hoşuma gitti önden fermuarla. Yelek 1950 TL. Bu sezon böyle dantelli satan üstler, elbiseler çok trend biliyorsunuz. Çokça da paylaştım zaten. Bu da H&M'e gelmiş. Bunun bu dantel detayı fazla geldi bana. O yüzden çok aşırı beğenmedim bunu. 2350 TL'ymiş fiyatı. Şimdi böyle çok tatlı bir bomber buldum. Aslında Etsy'nin tarzını beğeniyorum da. Keşke birazcık kaliteyi arttırsa. Mesela şu o kadar tatlı ki. Ama içindeki tüyleri falan hatta azıcık da batma bile yaptı. Şöyle lastikli falan. Giy bunun altına bir mavi jean. O kadar tatlı durur ki ama dediğim gibi Büyük ihtimalle polyester bir gıdıkladı bile şimdi de. <laughs> bunu ilk ses giydim içi böyle şey tatlı tatlı Bakın yüzde 86'sı geri dönüştürülmüş polyester yüzde 14'ü yünmüş 2850 TL yani şunlar o kadar sert ki battı dediğim gibi Mesela bunun peluşu o kadar güzel ki çok ama çok beğendim. Yumuşaklığı çok iyi. Öyle hatır hatır bir polyester değil. Çok güzel bir peluş. Eğer istiyorsanız bence buna bir bakın. İçinde astarı falan gayet tatlı. Şöyle göstereyim bunu small beden giydim. E, fiyatı 2350 TL. Şöyle yakından bir göstereceğim. Rengi falan o kadar güzel ki bence çok güzel yapılmış burada da çok güzel bir yelek gördüm bu daha önü açık olanlardan bunu da bir hemen deneyeceğim Çünkü çok yumuşacık şöyle şuradan bir çekeyim 1500 liraymış fiyatı Ay beğendim bunu da ısmun beden yandan böyle cepli oluşu falan o kadar güzel ki ve tüyü çok iyi 2x kadar da gidiyor çok tatlı bence çok havalı bunun fiyatı da 2850 Yine bir tane montu geçirdim üstüne. Barbour görünümlü gibi. Bu ince suni suet yapılmış. Şu çantamı bırakayım. Yakaları parlak deri. Bunda small bedenini bulamadım. İkisisini giydim. O vardı. Çok ince, çok yumuşacık ve böyle tam mevsimlik. Rengi falan iyi. Bence fiyatı da makul. İsterseniz buna da bakabilirsiniz. Şöyle askıda tam rengini ve yakalarını bir göstereyim. Fiyatı da 2350 TL öyle yaka kürkleri gelmiş. Hem de leopar bayılırım. <laughs> bu arada inanılmaz seviyorum ben de var bu tarz böyle pelüşler. Ben çok seviyorum. Dümdüz bir kabanın üzerine taktığınızda inanılmaz havalı duruyor. Bence bunlar da çok çok güzel. Bir bakın derim. Fiyatı 1250 TL. Ee, eğer öyle bir şey istemezseniz şöyle leoparlı güzel kaş kaşkollarla gelmiş. Onların da hemen bir fiyatına bakayım. Onun da fiyatı 1000 TL. Bir de şu hırkayı bir göstereceğim size. Yine yakası kürklü, çelik örme. Hani bayağı kumaşı, çelik örme olduğu için oldukça sert bir jilet gibi duruyor. Yani bir ceket gibi giyebilirsiniz bunu. 3300 TL'de fiyatı varmış. Bence güzel genel havası bayağı başarılı. Rengi de Sese çok şu hoş. Kırmızı gömleğin tarzını çok beğendim. Üzerinden şöyle katlarının gelişi falan çok hoşuma gitti. Bence güzel de bir kombin olmuş. Tam ofis kombini. Şu elbise de güzelmiş aslında. Bir Başka bakayım. Elbiseyi onları. de çok beğendim. Eğer askıda bulabilirsem bunların bir kodunu vereceğim size. Mesela ofis için çok güzel ve kurtarıcı bir de vatkalı. Çok hoşuma gitti. Maalesef bedenimi bulamadım elbisede. Üç, 3800 TL'ymiş. Yani bence bakılabilir. Üste duruşu belli ki daha güzel. Çünkü bele oturtmalı. Hoş bir parça. Gömleği askıda bulamadım o yüzden mankende çekiyorum. 1250 liraymış. Dediğim gibi bence tarzı çok tatlı. Hatta böyle beji falan varsa kesin alın bunu. Bu <laughs> bir de kürklerin yanında çok fazla baklava desenleri de var. şu hırkayı beğendim lacivertli oluşunu. Çok çok beğendim böyle pola yaka. Ama içerikler maalesef yine bunlarda da polyester. daha <laughs> 1950. Yine böyle bir süeter de var. Tam bir kolej stili yaratmış H&M. Ama içerikler maalesef polyester. Bu da 1500 TL. Ve hemen hemen her markada olan birinci çizmelerinden H&M'e de gelmiş. Tabii ki gerçekleri değiller ama tokası vesaire gayet güzel. Hani bir sezon götürür sizi. 3300 lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Onun bir de böyle süeti de var. Renk olarak çok güzel ama kalite olarak çok da güzel diyemem. Bunun da fiyatı aynı. Şöyle koduyla paylaşayım. Bir de şöyle avcı gibi <laughs> şapkalar gelmiş kulaklıklı. Dilerseniz şuradan açıp kulaklarınızı kapatabiliyorsunuz. Ben valla kafama takmaya cesaret edemedim. Bana çok yakışmaz böyle şeyler. Fiyatı 1250 TL. Bakın şu eldivenleri çok beğendim. Çünkü gerçek süret rengi ve dokunduğunuzdaki hissiyatı hemen belli oluyor zaten. Ama o yüzden de fiyatlama bence çok şık. Zaten eldiveni alır. Kaybetmezseniz uzun süre kullanabilirsiniz. 2450 TL fiyatı. Pardon 350'ymiş. Biliyorsunuz son iki sezonda böyle uzun süre tıraş kotlar çok trend ee, hemen H&M de onun suni olanını yapmış. Buna çok bayılmadım bir önceki kadar. Ee, rengi biraz daha soluk, yumuşaklığı çok iyi ama hani böyle trendleri yakalayayım çok da para harcamayayım derseniz buna bakılabilir. Böyle kuşaklı, içinden de böyle gizli düğmeli. Fena değil aslında. Çok da çok da kötü diyemem ama wow da olmadı yani. Ben almazdım. Ama dediğim gibi tek sezonluk alınıp hevesimizi alabiliriz tabii ki. <laughs> bu ilk ses bedeni. Bunun fiyatı da 2800 TL. Bir tane de şöyle bir kasa kürk gelmiş. Bunu hiç beğenmedim. Bunu o yüzden giymeyeceğim. Zaten bu renk bana asla olmaz. Ay, tam mauve yani. 3300 TL. About... Ceyir ceyir. Bu da Hindistan. <laughs> Ay Allah aşkına bunlar ne? Bilmiyorum beğeniyor musunuz ama yani özür diliyorum. Şahsen ben hiç beğenmedim. Hem saten hem böyle desenli. Bir de böyle gizli köşelere falan saklamışlar. Şöyle çok güzel acı kahvesi de varmış giydiğim peluşun. Onu da şöyle vereyim. Bence çok güzel bu. Yani mango falan da yapmıştık geçen sene hatırlarsanız. Bunun da mesela perişi çok güzel, rengi de çok iyi. Bir de size şöyle bir kaputanı göstereceğim. O kadar güzel ki yumuşacık. Böyle belinizden de düzdürerek kullanabiliyorsunuz. Bayağı rengiyle beğendim. Bir de bordosu var. Çok hafif, tam mevsimlik bir parça. Bu small bedeni. 2350 TL'de fiyatı. Bordoyu da bir göstereceğim size. Ve bu da giydiğim Capitone'nin bordo rengi. Ama ben diğer rengi daha çok beğendim. Aa, sanırım bir de yani yeşilde kısa boyu var. Kısanın da bir hemen göstereyim. Bu daha spor görünüyor. 1950 lira. Ay şu kazar rengine bayıldım ama şimdi bakarken bile bir kaşıntı bastı yani. Ama rengi o kadar güzel ki. 3300 liraymış fiyatı. Polimek diyor yani. Hiç mi yün yok? Ay, yün de karışındaymış tamam. Rengi çok güzel. Acayip iyi. Evet. İlk kombine başlıyorum. Oldukça <laughs> içinize ısıtacak bir kombin yaptım. Bu sezon H&M'de inanılmaz böyle kürkler vesaire Her şeyde böyle bir kürk detayı var. Yani yakalarda, üstlerde. Ben de hemen şöyle bir post bulunca üstüme geçirdim. Ben evet. rengine bayıldım bu arada. Kürklü parçaları da çok evet. severim. Ee, çok hoşuma gitti. Yandan böyle yırtmaçlı. Bunu tabii ki zaten çok oversize ve büyük bir kalıbı olduğu için altına böyle bir dere etek buldum kahverengi. Onu giydim ama bedenimi bulamadığım için bu 38 bedeni ve inanılmaz mini bu arada. Ee, 38 beden olduğu için belden zaten kayıp duruyor. <laughs> Altına da bu gösterdiğim şey binici çizmelerini giydim. Bence böyle düz tabanlarda böyle mini etekler çok daha iyi oluyor. Aslında şöyle butiler var onları da bir kenara atmışım. Onlarla da güzel oluyor. Dilerseniz bir bakın. Bence pantolon alt, altınıza bir pantolonla da çok rahat bunları kullanabilirsiniz. Ya da bir gömlek üstüne falan. Bence şık durur. Biraz bunaltır. <laughs> çok kara giymek lazım ama bence tatlı bir parça. TRT'nin fiyatı 1950. Şöyle bir de detaylı göstereyim. Bence güzel ama dediğim gibi çok aşırı bir mineliği var. Şükür ki çıkartmadan bir tane şöyle bej renkli bir pantolon almıştım klasik. Onun da bir göstermek istedim. Böyle bu tarz toprak tonlarıyla özellikle böyle bej renkleri çok yakıştırdığım için bir görün istedim bunu da. Bunu farklı bir kazakla kombinleyeceğim. Bu arada içimde body suit var. Bakın o bayağı gözüküyor. Pantolon bayağı içinizi gösteriyor. Ama şu renklerle o kadar seviyorum ki ekruları. Kışın da böyle açık renkler kullanmaya bence çekinmeyin. Çok güzel duruyor. Bu da biraz böyle İspanyol gibiymiş. Değişik bir pantolonmuş. Şimdi üstüne aldım. Kazakla bir giyip göstereceğim. Periş kürküm fiyatı 1950 TL. Bir tane şöyle baklava deseni. Bu sezon baklava desenleri de yine ekoseler gibi çok fazla göreceğiz. Onu da öyle belirteyim. Şöyle kenarında çok tatlı bir detayı var. Böyle kolsuz ama çok hoşuma gitti. Yün ve polimet karışımlı. O yüzden biraz fazlasıyla batıyor. Altına bu krem rengi pantolonla tamamladım. Bunu böyle bir göstereyim istedim. Ben kaza çok beğendim açıkçası. Gömlek üstüne falan da çok rahatlıkla giyebilirsiniz. Bunu small beden aldım diye biliyorum. Bence renk tonlaması çok çok iyi. Yarım boğazlı. Ama şu detay çok tatlı değil mi? Bence çok güzel. E, pantolonu 1950 lira, 36 beden giydim. E, baklava desenli kazak da 1950. Bana baktığınızda orada bir kaşındırması basıyor. Beni bayağı kaşındırıyor. Yün bir etek ve yün bir kazak giydim. Ama kazak rengine o kadar bayıldım ki oversize bir kalıp. Normalde içeri beyaz bir gömlek alacaktım ya da böyle kahve ekoseyle. Beyaz gömlek aldım bu arada. Ama ben bu halini daha çok sevdim. Bence böyle daha cool duruyor. Gömlekli biraz daha aslında e, tertemiz oluyor ama bu havayı vermiyor açıkçası. Ben bu şeklini daha çok beğendim. Altında şöyle çok güzel yün bir etek var. Yine baklava desenli. Onu da çok beğendim. Ve şu uzun çizmeleri aslında bunlarla giymek istedim ama zaten kazak o kadar uzun ve oversized ki o yüzden bence böyle bir mini etek ve butilerle çok daha iyi oldu. Diğer türlü böyle her şey üst üste çok bir karmaşa yaratacaktı. Ben bu halini daha çok sevdim ama o şekilde de fikir olsun diye hani size söylemek istedim. Size kalmışım. Ben beğendim bu halini. gerçekten çok güzel. Bunu ses giydim. 2350 TL. E, ee, dediğim gibi oversize bir kalıp. Bunu da small giydim. 2850. Yün karışımlı bir kazak. Rengi efsane. Bakılarını giydiğim bıçlar bunlar da. Yani böyle gerçekleri değiller ama bence çok kurtarıcı ve güzel bir parça. Bunu da tam kalıp alabilirsiniz. 2150 TL. Ee, diğer giydiğim çizmeleri tekrar vereyim. Dışarıda göstermiştim. Bunu da kendi numaramı bulamadım. 38'imi giydim. Büyük geldi, o yüzden bunu da tam kalıp alabilirsiniz. Bu da 3.300 TL. Şunlar benim giydiğim butilerdi. Bir de onların uzun boyu var. Bunları kısalar kadar çok beğendiğimi söyleyemem. Ama fena da değil. Küçük bir topuklu. Böyle gösterin gerçekleri değil. 800 TL. Ay şimdi aşırı tatlı bir ceket buldum. Yakaları çok tatlı, güzel bir kahverengi kürkü var. Bu sezon zaten en çenemde her şeyin yakasında bir kürk var zaten. Bunu çok beğendim. Bence hem spor hem şık olabilirsiniz. Altına şey çok güzel, kop koyu, lacivert bir denim giydim. O kadar güzel ki rengi. Bu arada bu benim bedenim değil. Aslında kırk beden. Kalıbı bence inanılmazlar. Çünkü sadece belden biraz bolluğular. Onun da gayet güzel. Yani skinny jean mi yoksa ben kırk bedene çıktım haberi mi yok bilmiyorum ama bana bayağı güzel oldu. Flare bir jean paçalara doğru biraz daha İspanyol oluyor. Boydan tabii ki bana uzun geldi ama bence yine de alabilirim yani. Çok tatlı bir cim bu arada. İnanılmaz da yumuşak. Güzel bir kalıbı var. Ee, böyle hem spor hem şık. İstediğiniz ortamda arkadaş buluşması olur. Hatta daha bir kurumsal olmayan ofisiniz varsa oralara da çok rahat giyebilirsiniz. Ceketi 2 XS giydim. 2400 TL. Aşırı güzel bir çocuk. dediğim gibi kökbeden giydim. 1500 liraymış fiyat ama bence çok nefis bir giyin. size göstermek için çok evet aldığım gömlek üstüme işte tam olmadı. Ben bunu ikisi aldım diye biliyorum ama bir etiketini kontrol edeceğim. Çünkü normalde belime oturması gerekiyor. Benimkine olmadı. Ama o kadar güzel bir konuş var ki bakın kolları da bana büyük geldi. Yanlış mı aldım acaba bedeni? Bazen öyle oluyor. İkse sağladım zannedip arkadaki ürünü alabiliyorum. Telaşeyle. Şu cini giyerim diye düşünmüştüm. Böyle beli de oturunca çok güzel olacaktı. Böyle boyundan da şal detaylı bağlanıyor. Çok güzel bir kumaşı var. Çok beğendim. Ama siz bir bakın yine de. Ben çok beğendim bunu. Dediğim gibi bir etikete bakacağım. Dediğim gibi kumaş çok güzel. Liyosel ve bedene çok doğru almışım. Ama bana olmadı. 2200 lira fiyatı. Şöyle hafifçe parlak. Biraz böyle şifon gibi içinizde gösteriyor. Şöyle çok güzel bir bezik buldum. Bunun aslında krem rengi tolunu gösterecektim ama onu yeteri kadar gördünüz bence. Çok güzel bir jean bulmuştum. Mesela kemer detayları falan çok güzeldi böyle. Ama cebi yokmuş. Ben cepsiz jeanleri asla sevmiyorum. Straight fit rengi, yumuşaklığı çok güzel. Aslında cep boyutu falan da çok iyi. Ama dediğim gibi önde cep olmayınca bana bir fenalık geliyor. <laughs> ama şu bel detaylarını falan bir görün. Yüksek belle. Dediğim gibi renk falan da bayağı iyiymiş. Şöyle Ama kadar çok beğendim bu arada. Aslında <laughs> krem renkliyle de ikisi çok güzel olur da <laughs> dedim artık beğenmeyeyim hep aynı şeyler göstermeyeyim diye. Şöyle buna da bir bakabilirsiniz. Cini fiyatı da 1950-36 beden giydim. Ee, Mercedes'e kazakta 880 TL. Biz kon bu arada. Çok güzel yumuşacık tam sezonlu. Yine böyle kısa boyda kürkler de var. Ne yani ince ve hafif. Şöyle gö göstereyim. Eksik bir şey kalmasın. 2350 TL. Bu sezon ekoseler çok olduğu için yine ekose gömlekler çok fazla var. Ee, bu beli de oturtmalı böyle pensle güzel bir gömlek. Bu large bedeni büyük gözüküyor o yüzden ama normalde kalıbı bele oturtmalı 1650 TL. Mağazaya girer girmez karşıma çıkan ekoseli trenç kodu deneyeyim dedim. Orada yakasında kürk de vardı. Ben de dahil zannettim ama yokmuş kürkü. Ayrıca siz takıyormuşsunuz. Boyu falan biraz kısa böyle düz altında. Ben hiç sevmem böyle ara boyları. Çünkü eteklerle mesela böyle çirkin durur. Ama çok hafif, çok ince. Kalıbı da bayağı tam oldu. İki, XS bedeni bu. Rengi, kosesi güzel. Böyle bir arayışınız varsa bence jeanlerle daha güzel olur. Dediğim gibi böyle uzun eteklerin üzerine bu ara hiç yakışmıyor. Ama göstermek istedim. Kürk olsa iyiydi ama. E, fiyatı da 2850 TL. Öyle tekrar göstereyim. Bakın hem kemer takmışlar hem kürk takmışlar. O zaman nefis olmuş. Bir de aynı desende pantolonu da var bu arada. Yani eğer ilgilenirseniz bunu ha, bak değil. <laughs> Bayağı peşine düştüm. Bir de dediğim gibi şöyle pantolonu da var. Bence bunu bej, ekru, acı kahve her şeyle çok rahat kombinleyebilirsiniz. Eğer ekoseli bir pantolon arıyorsanız göstermiş olayım. 1650 TL. Aslında giydiğim bu kürkün altına da ekose güzel olurdu. Olabilirdi. Bak aklıma gelmedi. Neyse sizin aklınızda olsun. Böyle suni deri A kesim etekler de gelmiş. Kahverengisi gayet güzel. Ben açıkçası seviyorum. Ekoselerle, balıkçılarla böyle suni deri etekleri. 1950 TL. Şöyle bunu da eklemiş olayım. Bir de şöyle leopar düğülü düğülü makasenler gelmiş. Tabanları çok ilginç. Bunun da fiyatı 1500 TL. Mesela şu burgu kazakları çok beğendim. Ama yine içeri yine baktım. Polyester. Ama çok güzel gözüküyor. Yine bir vereceğim size de. 1650 liraymış fiyatı. Mesela yaka detayı falan çok hoş olan şöyle bir panço göstereceğim. Bence tarzı inanılmaz güzel. Ee, bakayım dikişli mi diye baktım. Hayır sadece üstünüze geçirebileceğiniz bir panço. Ama yaka detayına bakın ne kadar güzel yapılmış aslında. Bakayım ne kadar. Şöyle göstereyim 1600 TL. Koyu lacivertlerde bir de böyle önü bağcıklı cihinler var. Bunun cepleri de böyle minnacık önde oluşunu çok sevmedim. Ama <laughs> Bu bağcık detayı hoşuma gitti. Bakalım ne kadar. Zaten e, ee, 1950 TL'ymiş fiyatı. Rengi çok güzel. Beyoğlu mağazasına geldim bugün de. Burada da haki rengi var bu denediğim montun. Bence bu sezonun en başarılı montlarından bir tanesi diyebilirim. Şimdi size bir trajikot daha giyiyorum. Bu aslında bir blazer gibi. Böyle. Ben çok severim bu tarz parçaları. Acı kahve oluşunu da çok beğendim. Ve küçük yakalı. Bence her şey o kadar uyumlu oluyor ki bugün bugün Beyoğlu mağazasına geldim. Şort giydim ki etek çünkü çok boyu kesiyordu, kötü gösteriyordu. Böyle daha iyi olur dedi. Bunu beğendim bu small bedeni. 2350 TL şöyle. Bir de şöyle kısa kollu basic kazakları ben çok seviyorum. Burada da bayağı bir rengi var. Şöyle göstereyim. Bir tanesinin kodunu hemen vereyim. 1130 TL fiyatı şunu beğendim mesela. Ama larça göre ne kadar küçük. Ay şu çocuk kaza gibi. Bu ne? Bu ilk ses. kalıbı bayağı küçük belli ki. Bakın minnacık. Bu sezon bir de böyle polo, çizgili mercedeseler çok trend olacak. Hem düz rengi hem çizgilisi. Bu kadar yumuşak aslında da. Bakayım. Tabii ki polyester 1360 TL. Ama çizgilerini çok beğendim. Mesela şurada da düz renk hırkalar var polo. Asamadım. Şöyle göstereyim. Bunun da rengi çok güzel. Yumuşaklığı da çok iyi. 1250 TL. Böyle taşlamalı çok güzel vatkalı tişörtler gelmiş. Ben rengini çok beğendim açıkçası. Şunlar hoşuma gitti. Ve inanılmaz tok. Bakalım ne kadar. 1500 TL. Bir de böyle çek desenlisi gelmiş. Ee, çok kaliteli bir şey değil ama <laughs> yine de göstereyim dedim. Aslında tarzı fena değil küçük yakalı. Renk tonları çok güzel. Bu small bedenini giydim ama aşırı bol geldi. XS hani küçük gelir diye giymek istemedim ama bence tam bedeninizi alabilirsiniz. Omuzları birazcık düştü. Gerçi dış giyimde o kadar sorun olmaz o da. Ama yine de kolları falan aşırı uzun. Bakın kayboldum. çek desenle montun fiyatı 2850. Ay leoparı severim biliyorsunuz. Şöyle bir parça gelmiş. Bunu da bayağı beğendim aslında. Small beden, tabii polyester içerikte ama bence hoş ve havalı duruyor. Ee, küçük gömlek yakalı. Tatlı. Evet, fiyatı da 2.350 TL. Yine gösterdi ceketin bir de şöyle eteği de varmış. Onu da çekeyim. Aslında siyah bir balıkçı ile çok havalı gözükebilirsiniz siyah bir çizmeyle. Aa, bir dakika. 1.650. Evet videomuzun sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aslında ben bu sezonu epey beğendim ama içerikler yine her zamanki gibi biraz daha düşük kaliteli. Ama tarzı bence bayağı iyi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.